Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben snip taktiğinin ikinci bölümünü seçiyorum ama bu sefer elli dokuzluklarla değil arkadaşlar. Ben bu taktiği hala yapıyorum. Şuraya min yetmiş bir yazın. Fiyatı da max yedi yüz altın. Bulunmadı diyor. Sonra şunu on altı yetmişe indir. Ha, gördüğünüz üzere bir sürü çıkıyor. Üzere. Yok falan. Ama çıkmıyorsa siz hemen şöyle şunu sıfırla bin altın. Tamam, hepsi çıkar. Mesela şimdi Rafael Samasyo'yu sekiz yüz yetmiş altın aldım. Sonra sat kısmına geliyorsunuz. yetmiş bir. Yazıyorsunuz. Aha, Rafael Damasio. Mesela bundan kârda çıkamadınız. O zaman arkadaşlar ellilikleri indiriniz. elli dokuz. elli altı bakın yazıyorum. elli beş yapayım şöyle çünkü bunlar arkadaşlar ucuz. elli dört. elli çıkıyorlar ya, elli beş çıkarsa arkadaşlar çok kârda çıkabilirim. Evet, çıkmıyor ama bunlardan bir tane alayım. Adı Al Farsya. Al Fars. Al Fars çıkar. Al Fars. elli dört. Arkadaşlar ben bunu kaç ben zaten iki tane varmış. Ben bunu arkadaşlar gördüğünüz üzere beş yüz altın aldım. beş yüz altın aldım ve beş yüz ile şöyle yedi yüz elli yedi yüz elli beş yüz. Arkadaşlar hani benim çıkardığım hep altı bin yapıyor ya arkadaşlar. O yüzden siz bunu bin elli yedi fiyatı da iki katı yapın. iki bin. Şimdi aratın. Çıkmıyor arkadaşlar değil mi? dört bin yapın. Şimdi çıkıyor. on bin yapsanız ancak çıkacak. Arkadaşlar gördüğünüz üzere altı bin beş yüz yapın. Her türlü çıkar. Çünkü bunlar arkadaşlar çok pahalı. Mesela beş bin beş yüz yetmiş özen. Aldık arkadaşlar. beş bin beş yüz yetmiş altın aklınızda tutun özen. Sıfır.
Ya ben bunu kaç altın almıştım? beş bin beş yüz yetmiş. İşte arkadaşlar böyle kârda çıkamıyorsunuz. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu size hiç önermiyorum arkadaşlar. Mağazaya giriyorsunuz ya. Şöyle paketlere girelim. Sakın arkadaşlar bundan açmayın arkadaşlar. Bundan açacağınıza mesela iki yüz elli bin coins. dört tane seçkin alırım ben arkadaşlar elli bine. dört tane. yüz bin neredeyse daha az fiyat. Ve hem de minimum seçkin. Ama burada yetmişlik de var. Ve altmışlıklar da var. Benim dediğim hem elli bin altmış bin ucuz hem de şey yani min, minimum seçkin çıkma şeyi. Bunları da alalım. Ricard arkadaşlar ben bunu ücretsiz paketten çıkarttım ve on beş bin dokuz yüz lira fiyatı vardı bu arada. E nasıl de satıldı bu arada arkadaşlar. bir milyon yüz seksen bir bin gördüğünüz üzere elli yedilik özel. seksen bir binde ve yüz seksen beş bin yapmıştır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.